Cümleten selamünaleyküm. Bugün günlerden pazar. Şu an Kepsut'a bağlı Ulupınar mağarasını görmeye geldik. Yani şu an tabi Ulupınar mağarasını arıyoruz şu anda. Nerede olduğu belli değil. Bulabilirsek
Yerleşir.
içine girmeyi planlıyoruz. Kısmetse bir ay falan burada kalacağız. Evet. Ulupınar mağarasına yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Ver o. Kapalamalarını takalım mı?
Kapalanması yok.
Evet arkadaşlar. Mağaranın girişine gelmiş bulunuyoruz. Selamünaleyküm.
Bunun ucu bucağı yokmuş.
Oradan da bir girişi var.
Evet, orada gözetleme şeyi var.
Ha, yukarıda.
Duvar örmüşler oraya bak.
Burada su akıyor falan diyorlar.
Ahmet abi nerede?
Su akan bir yer var diyorlar da. İleride mi?
Oraya çıkma uğraşıyor. Ahmet abi!
Buradan çıkıyor. Su buradan geçiyor.
Ahmet abi! Hadi gidelim.
Ulupınar mağarasının içindeyiz. Su yok gerçi ama yerler bayağı bir çamur, kaygan.
Kalmışlar. Tamam sen ne? Abi çok kayboldu. Bardağı atabilecek misin benim bir yere? Koyalım şuraya geçelim olmaz.
Ben de çıkayım.
Oğlum yok.
He? Çık bakalım. <laughs> Bence birimiz çekelim onu.
Uf uf. Fazla çukur değil oğlum.
Ben elimden tutsan Emrullah. Evet. Bayağı zorlu bir mağara.
Çukura düşme Uğur abi.
Ulupınar.
Gördüğünüz gibi her taraf çukur. Bayağı zor bir girişli var.
Bu ne oğlum? Buraya da kalmışlar yani.
Yani burada gitmek bayağı bir zor. Zaten kışın burada çok su oluyormuş.
Abi fotoğraf makinesini çıkartacağım ya.
Gidecek miyiz? Duracak mıyız?
Gidelim mi abi? Gidebildiğimiz yere kadar. Ben gidelim. Mori kucaklayayım mı seni?
Al şu ışığı.
Oğlum kör yaptın lan beni, göremiyorum. Göründü ki.
Hadi Erol.
Aa buradan atlarım ben yukarı.
Ya al bir de at.
Yok ya. <laughs>
Aynen evet, şu an gözüküyor yarasalar.
O hayvanları görmedim.
Havada uçan yarasalar evet arkadaşlar.
Yok sıcak.
Mağaranın derinliklerindeyiz. Çok zor geldik buralara. İnşallah kaybolmayız.
Aynı çıktığımız gibi.
Ahmet abi, Emrullah tut sen. Arkadaşlar şu an Emrullah Yılmaz inmeye çalışıyor. Birazcık ışılt ayak, evet evet. Hadi helal helal sana Emrullah.
Orada.
Evet bir daha.
Bir daha.
Bir daha.
Bir daha.
Evet.
Oba.
Tamam. Emrullah indi.
Aa.
Evet sıra Doktor Erol Bey'de.
Ne oldu?
Erol Bey iniyor.
Tamam ben.
Erol Bey götü başı dağıtmak üzere şu an. Evet sıkıntı yok.
Hiç görmüyorum.
Sıkıntı yok evet şu an.
Devam devam. Tamam atlamadım.
Erol da indi. Evet sıra Terör Ahmet'te.
Oh.
Şu lambayı tut bakalım şunu.
Arkadaşlar lambayı tutun Terör Ahmet'e.
At abi. He. Işık tutayım.
Yok ışık ışık.
Evet Terör Ahmet deniyor. Kulübümüzün en genç üyesi 65 yaşında. Çok dinamiktir.
Tamam abi gel.
Evet o da indi.
Hadi gidelim.
<laughs> Evet Uğur'u bırakacaklarmış.
Hadi gidelim.
Atlayıver oradan.
Başladı.
Çektin mi?
Çok hızlı oldu Uğur abi. Kayıtta.
Virajı alacaksın öbür tarafa.